Evet, 7. dersteyiz. Polinom bölmesi dediğimiz yere geldik. Bir polinom başka polinoma böleceğiz. Orada kalanın derecesinin diğer bölenden küçük olması gerekiyor. Burada bir bölüm bulacağız. Bu yavaş yavaş polinomlarda kalan işlemlere de hazırlık olacak bizim için. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, tekrardan merhabalar. Devam ediyoruz. Polinomlarda bölme işlemi yapacağız. Aslında bizim bu matematikte şu tarz sorularımız var hiç. Denk geldiniz mi? Polinom bölmesi diye bir cümle kurarız TYT tarafında. Şu, böyle KPSS, DGS'de, ALES'te falan da karşıma çıkar. Mesela 3x artı 11'in işte atıyorum x eksi 1'e bölümünde biz hani bunu ayıramadığımız için 3x artı 10 x polinom bölmesi deriz. Böyle havalı bir isim vardı ya. Biz şimdi bunu burada kullanacağız. Şimdi burada temel atıyoruz ilk bölüme. Px polinomunu Qx'e bölüyoruz. Bölüm Bx kalan da Kx. Şu yazım şekline dikkat edelim. Px eşit bölmede bölmenin temel kuralı zaten. Px eşittir Qx çarpı Bx artı Kx olur. Zaten derece Kx mutlaka derece Qx'ten küçük olacak şekilde olmalı. Yoksa bölüme devam eder. Doğru mu? Bunun derecesi bundan küçük. Mesela bu x artı 1 ise bu artı sabit sayı. X kare ise x çıkacak. Ona dikkat edeceğiz yani. Polinomda bölme en büyük derece terimi yok etme şeklinde başlayıp devam eder. Eğer kx 0 çıkarsa px polinomu qx bx polinomuna tam bölünür demektir. Tamam. Normal bildiğimiz bölme kuralı. Şimdi x kare artı 3x x artı 2. Bizim burada şu işlemi yapmamız lazım. Önce bizim bu x kareden kurtulmamız lazım. Yavaş yavaş. O zaman buraya x ile çarparsam x kareden kurtulurum. X kare artı kaç x oluyor? 2x. Ben çıkarma işlemi yapıyorum. İşlem hatasını yapmayalım. X kaldı. Doğru mudur? Şu anda bizim buradaki derece ile bu derecemiz eşit. Bizim şu x'ten de kurtulmamız lazım. O zaman buraya bir de artı 1 ile çarpıyoruz. O da ne oldu? X artı 2 olmuş oldu. Doğru mu? Çıkarma işlemi yaptım. Kaç kalmış oldu yani? Eksi 2 kalmış oldu. Ne demişti bize? Bunu buna bölmüş olduk. Yani x kare artı 3x polinomunu getirdik. X artı 2'ye böldük. O zaman nasıl yazılır mesela bu iş? Atıyorum biz x kare artı 3x'i istersek yani şöyle yazarız. X artı 2 çarpı x artı 1 eksi 2 de diye yazabiliyoruz. Eksi 2 kalan olmuş oluyor bizim için. Anlaşıldı mı? İşin mantığı bu. Peki başladık. Şurada var da ben şuraya yazsam daha rahat çözerim herhalde. Onu keşke kopyalasaymışım. 2x kare artı 5x'i getirip neye böleceğiz? X artı 2'ye böleceğiz. Şu 2x kareden kurtulmak gerekiyor önce. 2x kareden kurtulmak için 2x ile çarpmamız gerekiyor. Yani buraya 2x ile çarparsanız 2x kare gelmiş olur. İlk bu katsayıdan kurtulacaksın. Yani. O da 2x kare olur. Evet. Artı kaç x olur? 4x olur. Çıkarma işlemini yaptık. Ne kaldı? X kalmış oldu. X'ten nasıl kurtulacağız? Artı 1 ile çarpacağız. Çarptım. Ne oldu? X artı 2 olmuş oldu. Çıkarma işlemi yaparsam da yine eksi 2 kalmış oldu. Ne sormuştu bize? Bölme işlemi bölüm polinomu hangisidir? Bölüm polinomu neymiş bizim için? 2x artı 1'miş. Cevap ne geldi yani? Birinci soru B gelmiş oldu. Tamam. Devam.
Bölüm polinomu hangisi? Aynı mantık. Şimdi x küp var. Bir tekrar yazıyorum. Eksi 2, 3x kare var. 3x kare var. Evet. Bunu getirip neye bölüyoruz? X eksi 1'e. X küpten kurtulmak için de önce buraya bakın. Şundan amaç önce şundan kurtulmak. Önce buraya biz x kare ile çarparsak biraz ufak tefek üst sayı bilgisine ihtiyaç oluyor. X küp gelir orası. Bak ne oldu? X küp evet eksi x kare gelir. Çıkarma işlemi yaparsam bakın buraya dikkat edelim. Çıkar, artı oldu burası. Eksi 2x kare oldu. Bizim bundan kurtulmamız lazım şu an. Doğru mudur? Eksi 2x kare kaldı. Peki bundan nasıl kurtulacağız? Bunu şöyle kurtuluruz. Buraya eksi 2x'e çarparsam kurtulurum. Çarpıyorum. Ne oluyor? Eksi 2x kare oluyor. Evet, artı 2x oluyor. Çıkarma işlemi yapacağım. Dikkatli olun. Bunlar gidecek. Şurası da eksi 2x kalacak. Bizim bölüm polinomumuz ne olduğu zaman? Pardon, özür dilerim. Devam ediyor. Değil mi? Yanlış görmüyorum değil mi? Yakın. Ha. Eksi 2x kaldı. Devam ediyoruz. Daha bölme işlemi bitmedi yani. Bölme işleme devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız peki? Bizim şu anda şundan bak derecemiz çünkü aynı şu anda. Hala devam ediyor. O zaman bizim şurayı ne yapmamız lazım? Eksi 2 ile mi çarpmamız lazım? Evet. Çarparsam bakın burasına eksi 2x evet artı 2 gelir. Yakında çok böyle çok yakına bakınca parlıyor. Açık konuşayım. Tam bu şurada bir ışık var çünkü. Çıkarma işlemini yaptım. Ne geldi? Şunlar gitti. Eksi 2 kalmış oldu. Tamamdır. Şimdi bu ifadeyi buna böldüğümüz zaman şu bölüm polinomumuz bu çıktı. Ne çıktı yani? X kare evet eksi 2x eksi 2 olmuş oldu. Cevap nerede var yani? B şıkkında var diyoruz. İkinci soru Edirne'ymiş. Devam. Devam ediyoruz. Üçüncü sorudayız. Polinom vererek sormuştu. Aslında diğerleri de polinomdu. Yani burada x kare artı 4 polinomunu ne demişiz mesela? Evet x artı 1'e bölelim demişiz. Evet, bölelim. Nasıl böleceğiz? X ile çarpacağız ki x kare gelmiş olsun. Doğru mu? X kare olur. Evet. Artı ne gelir? X gelir. Çıkarma işlemini yaptık. Dikkatli olun. 4 eksi x oldu. Burada şu x artı 1 polinomu şuradaki ifadenin derecesi hala eşit. Bizim bu dereceden kurtulmamız gerekiyor. Doğru mu? Derece daha küçük. Yani alt tarafta x'in kalmaması lazım. Değil mi? Bölüme devam ediyor. O zaman biz bunu şu eksi x'ten kurtulmak için bunu eksi 1 ile çarpmamız lazım. Çarparsam ne gelir? Eksi x, evet, eksi 1 gelir. Şimdi çıkarma işlemi yaparsam da eksi eksi artı yapar gider. 4 artı 1'den cevap kaç gelmiş olur? Artı 5 gelmiş olur. O zaman bizim şurada bölüm polinomumuz hangisidir? X eksi 1'dir diyoruz. Cevabımız ne çıkar yani? A şıkkı çıkar. 4 ile burayı bitirelim. Şimdi 2x kare var. Evet, artı 3x var. Artı 5 var. Biz bunu getirip neye böleceğiz? X artı 1'e. Sonra bölüm polinomuyla kalan polinom şu ikisinin toplamını sormuş. Bx artı kx'tan beraber başlayalım şimdi. Yavaş yavaş 2x ile çarpalım önce. Şundan bir kurtulalım. 2x kare evet artı 2x artı 2.
Çıkarma işlemi yaptım. Bakın bunlar gitti. X artı 3 kaldı. Sonra x'ten kurtulmamız lazım. X'ten kurtulmak için ne yapmamız gerekiyor peki bizim? Şu an orayı eksi 1 ile çarpmamız yeterli. Değil mi? Pardon, artı 1 ile çarpmamız yeterli. Çarptım. Ne oldu? X artı 1 oldu. Şimdi çıkarma işlemi yaparsam 2 kalmış oldu. Bakın kx'imiz bu. Bu bizim kx'imiz. Bx'imiz de şu. Bu da bizim bx'imiz. Bölümümüz bx'imiz 2x artı 1, kx'imiz de 2'ymiş. O zaman 2x artı 1 artı 2 yaparsam cevap da kaç olmuş oluyor? Yani 2x artı 3 gelmiş. Cevabımız C şıkkı çıkar. Anlaşıldı mı? İşlem hatası mı yaptık Serkan? Olabilir. Yapmış olabiliriz yani. Şuna bakacağım bir saniye. İşlem hatası var, hissiyatı var şu an. Bakacağız. Şurası yanlış, evet doğru. Nereden hata yapmışım biliyor musun? Bu 2'yi mesela nereden buldum ben şu an? Hiçbir bilgim yok. Bazen bir inanamazsınız yani olmayan sayıyı uyduruyorum ya. Bak. Burada 5. Evet. Sakin oluyorum değil mi? 5 burası. 5'ten 1 çıkarsa 4. Kx'imiz 4'müş yani. Tamam. Burası o zaman şöyle düzelttik. 4 oluyor. Cevap da kaç oluyor? 5 oluyor. X artı 5. Cevap ne geldi yani? Denizli gelmiş oldu. Böyle bazen dediğim gibi şimdi bu tarafta çok yaklaşınca hem tahtanın sıcaklığı göremiyorum yani. Ne bahaneler ne bahaneler. Neyse takılmayın siz, bunlar olur. Sınavda yanlış yapmayın. Biz burada düzeltiriz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi 7 ders bitti. 3 dersimiz daha var. Önemli derslere geldik yavaş yavaş. Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.